Şimdi Nezrin yedi tabanında vermiş, yedi tabanında vermiş. Bu çok kolay bir soru. Bazen burada tabanları farklı verebiliyor. Bize ne soruyorsa, bak bu soruların en önemli mantığı bu. Ne soruyorsa o tabana çeviriyoruz. Atıyorum bana logaritma üç tabanında beşli bir şey sorsaydı, ben sallıyorum şu anda yalnızca. Sen hepsini üç tabanına çevirmek zorundaydın, tamam mı? Bu tarz sorularda hep buna dikkat et. İlla karşımıza gelir. Ama bu soru kolay çünkü niye? iki yüzün çarpanlarını yazacağım. iki yüz ne demektir? sekiz çarpı yirmi beş mi? Değil mi?
Evet.
O da ne demektir? Logaritma yedi tabanında sekiz artı logaritma yedi tabanında yirmi beş. ikinin kübünden üç tane logaritma yedi tabanında iki, iki tane logaritma yedi tabanında beş demektir. Bak tam da aradığımız şeyi sormuş. Buraya A yazacağım. Buraya da ne yazacağım? B yazacağım. üç A artı iki B olacakmış. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki devam edelim. Şimdi bak burada biri beş tabanında iki, biri sekiz tabanında yirmi beş. Şunu düzenleyelim. Yani burası logaritma ikinin kübü çarpı beşin karesi değil mi?
Evet.
Bunu yukarı atmak istesem ben nasıl yazarım? Çarpı logaritma iki tabanında beş.
Ters.
Yani şunların yerlerini değiştiriyorum.
Hı hı.
Bunu düzenlersem ne olur?
Hı hı. iki bölü üç.
iki bölü üç logaritma iki tabanında beş logaritma iki tabanında beş. E bu ne demektir? Logaritma iki tabanında beşin karesi değil mi bu?
Evet.
Ama bak dikkat et, şıklarda ne atı var? E, beş tabanında ikinin karesi var.
Ha, yerlerini değiştirmiş. Evet.
Evet, paydaya atmış yani. Şununla şunun yerini değiştirmiş. Demiş ki iki bölü üç çarpı logaritma beş tabanında iki. Bununla bunun yerini değiştirmiş. Paydaya atmış. beş tabanında iki olmuş. Anlaştık mı? Var mı kafana takılan bir şey?
Yani B şıkkı. E şıkkı. Yok.
Peki bak bunların da yerlerini değiştirmiş. Doğru mu?
Evet.
Peki ben buna A desem burası bir bölü A'nın karesi, A'nın karesi olur değil mi?
Bir bölü. Evet.
Yani çarparsam da ne olacak? bir bölü A gelecek. Hatta şöyle yapalım. Bence A demeye bile gerek yok. Bak şöyle yazalım. Logaritma kök iki tabanında x çarpı logaritma x tabanında kök iki çarpı logaritma x tabanında kök iki eşittir iki. E zaten bu birbirini götürecek. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Bu da ne demektir? X kare Kök iki, kök iki gördüğüm yere ne yazabilirim? iki üzeri bir bölü iki yazabilirim. Tekrar karekökünü yani bir bölü ikinci kuvvetini alsam, yani x karenin bir bölü ikinci kuvvetini alıyorum.
Hı hı.
bir bölü ikinin yani iki üzeri bir bölü ikinin tekrar bir bölü ikinci kuvvetini alıyorum. Buradan x eşittir iki üzeri bir bölü dört olacakmış. Çok hoş soruymuş. Evet, var mı kafana takılan bir şey?
Yok.